Herkese merhaba arkadaşlar. Grom Rider bölümünde geçen videoda kutusundan çıkardığımız sinyal elcik korumaların montajını yapacağız. Montajını yapmadan önce biz kablolarını sinyallere bağladık ve orijinal topuzları söktük. Orijinal topuzların içinden çıkan vidalar e, elcik korumalara uymuyor. Onun için şöyle daha uzun, aynı kalınlıkta vida alırsanız çok işinize yarayacak ve tabii ki de pul almanız gerek. Vidayla elcik korumanın arasındaki yeri doldurmak için. Şimdi montajını yapalım. Şunu şöyle koyalım. Vidayı buradan geçiriyorum. Ben bu tarafa dört tane pul takıyorum. üç, dört. Evet, doğru vidamızı alalım. Evet, iyice sıkıyoruz. Vida biraz uzun olduğu için uzun sürüyor. Evet, bu taraf bitti. İyice sıkıyoruz. Kıpırdamaması için. Şimdi bu tarafa geçelim. Ee, diğer tarafın elcik korumasını takıyoruz. Bir de içeriden geçirdim. Buraya da iki tane pul taktım. Burayı da iyice sıkıyorum. Evet, burayı da iyice sıkıyoruz. Burayı da iyice sıktık. Şimdi önden görünüş böyle. Bunları isterseniz biraz daha yukarı kaldırabilirsiniz. Şimdi bakalım nasıl görünüyor. Evet, böyle gözüküyor. Ekstra olarak bunlar rüzgardan da koruyor sizi. Kışın çok işinize yarar. Bu arada ben sinyalleri de değiştirdim. Kırmızı led sinyal taktım. Evet, bu videoda burada bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolar görüşmek üzere. Hoşça kalın.